Maya Uygarlığı neden çöktü? Maya Uygarlığı'nın tarihi ve özellikleri. Maya Uygarlığı, milattan önce iki bin yılına kadar uzanan ve günümüzde Orta Amerika'da bulunan bir medeniyettir. Bu uygarlık, geniş bir bölgede bir dizi şehir devletinden oluşur ve Meksika, Guatemala, Belize ve Honduras gibi bölgeleri kapsar. Maya halkı gelişmiş bir toplumdu ve çiftçilik, avcılık, balıkçılık, ticaret ve sanatla uğraşıyorlardı. Maya Uygarlığı birçok farklı alanlarda önemli başarılar elde etti. Özellikle matematik, astronomi, yazı sistemleri ve mimari gibi alanlarda büyük ilerlemeler kaydedildi. Maya matematiği sıfır kavramını ve ondalık sistemleri içeriyordu ve astronomide gözlemler ve hesaplamalar yaparak güneş, ay ve diğer gök cisimlerinin hareketlerini tahmin edebiliyorlardı. Ayrıca Maya yazı sistemi, hiyerogliflerin kullanımıyla kompleks yazılı metinler oluşturabilme kabiliyeti sağlıyordu. Maya mimarisi, görkemli yapılar ve heykeller oluşturma konusunda önemli bir rol oynadı. Maya halkı, merkezi yerleşimlerde piramitler, tapınaklar, saraylar ve anıtlar inşa etti. Bu yapılar, üst düzey rahipler ve yöneticilerin ikamet ettiği yerlerdi ve toplumsal hayatın merkezinde yer aldılar. Bu yapıların çoğu, büyük taş blokların ustaca birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Maya uygarlığının çöküşü, farklı teoriler ve tartışmalar. Maya uygarlığının çöküşü, tarihçiler arasında hala tartışmalı bir konudur. Bazı araştırmacılar, çöküşün nedeninin doğal kaynakların aşırı kullanımı nedeniyle gerçekleştiğini düşünmektedir. Maya halkı, pirinç tarımı, ağaç kesimi ve madencilik gibi faaliyetleri yoğun bir şekilde yürüttü. Bu faaliyetler, ormanların tahrip olmasına, toprakların verimsiz hale gelmesine ve su kaynaklarının tükenmesine neden oldu. Bu kaynakların tükenmesi, çiftçilik, avcılık ve ticaret faaliyetlerinin zorlaşmasına ve sonunda Maya uygarlığının çökmesine neden olmuş olabilir. Bazı araştırmacılar, Maya uygarlığının çöküşünde siyasi kararsızlığın ve toplumsal değişimlerin etkili olduğuna inanmaktadır. Maya halkı, birbirleriyle sık sık savaşan birçok küçük devlete bölünmüştü. Bu durum, siyasi istikrarsızlık yarattı ve çöküşte önemli bir faktör olmuş olabilir. Ayrıca tarım arazilerinin ve su kaynaklarının kullanımı konusunda anlaşmazlıklar yaşanması, iç savaşların patlak vermesine neden olmuş olabilir. Çevresel faktörlerin Maya uygarlığının çöküşünde etkili olduğunu savunan araştırmacılar da vardır.
Maya halkı, göl ve nehir vadilerinde yoğun bir şekilde yaşadı. Ancak, şehirlerinin büyümesi ve nüfus artışı, çevrelerindeki doğal kaynakların aşırı kullanımına neden oldu. Bu durum, su kaynaklarının tükenmesine, ormanların tahrip olmasına ve tarım arazilerinin verimsiz hale gelmesine neden oldu. Sonuçta, çevresel faktörlerin bir araya gelmesi, Maya uygarlığının çöküşüne yol açmış olabilir. Maya uygarlığının çöküşünde göçlerin de etkili olduğuna inanan araştırmacılar da vardır. Özellikle milattan önce dokuzuncu yüzyıldan itibaren birçok Maya kenti terk edildi ve halkları daha uygun şartlar aramak için göç etti. Bu durum, ticaretin durmasına, kültürel ve ekonomik ilişkilerin zayıflamasına ve sonunda Maya uygarlığının çökmesine neden olmuş olabilir. Doğal kaynakların aşırı kullanımı, Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktör. Pirinç tarımı, Maya halkının temel geçim kaynaklarından biriydi. Maya toplumu, pirinç ekiminde yüksek verim almak için tarım arazilerine zararlı kimyasallar kullanarak doğal kaynakları aşırı kullandı. Bu uygulama, toprakların verimsiz hale gelmesine, bitki örtüsünün kaybolmasına ve erozyona neden oldu. Maya halkı ayrıca ormanları, özellikle de mahogani ve kaoba ağaçları gibi değerli ağaçları kesmek için yoğun bir şekilde kullanıyorlardı. Bu ağaçlar, yapı malzemeleri, mobilya ve mücevher yapımı gibi farklı amaçlar için kullanılıyordu. Ancak ağaçların aşırı kesimi, ormanların yok olmasına ve biyolojik çeşitliliğin azalmasına neden oldu. Bu da yağmur ormanlarının yok olmasına ve doğal yaşam alanlarının kaybolmasına sebep oldu. Madencilik de Maya uygarlığının çöküşünde önemli bir faktördür. Maya halkı, madenlerden değerli madenler çıkararak ticaret yaptılar. Ancak, madenlerin aşırı kullanımı, çevre kirliliği, toprak tahribatı ve su kaynaklarının kirlenmesine neden oldu. Bu da çiftçilik ve avcılık faaliyetlerinin zorlaşmasına ve Maya uygarlığının çöküşüne yol açtı. Maya uygarlığının doğal kaynakların aşırı kullanımı sonucu çöküşü, günümüzde de hala çevre sorunlarına dikkat çekmek için kullanılmaktadır. Doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı, çevre koruma ve insan sağlığı gibi önemli konuların vurgulanmasında önemli bir örnek olarak kullanılmaktadır. Siyasi kararsızlık ve toplumsal değişimler, Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktör. Siyasi kararsızlık, özellikle de Maya şehir devletleri arasında süregelen savaşlar, Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktördür.
Bazı tarihçiler, Maya şehir devletleri arasında güç mücadelelerinin ve savaşların giderek artması sonucu, toplumsal yapıda bir çöküntü yaşandığını düşünüyorlar. Bu süreçte kaynakların doğru kullanımı ve paylaşımı, toplumun siyasi ve ekonomik istikrarı için hayati önem taşıyordu. Bununla birlikte bazı araştırmacılar, siyasi kararsızlığın ve güç mücadelelerinin altında yatan sebeplerin daha karmaşık olduğunu savunuyorlar. Maya uygarlığının çöküşü döneminde, farklı bölgelerdeki şehir devletleri arasındaki siyasi yapı farklılıkları ve sosyal değişimler de önemli bir faktördü. Bazı bölgelerde siyasi gücü elinde tutan elitlerin ayrıcalıkları ve zenginliği artarken, diğer bölgelerde toplumsal eşitsizlikler ve hoşnutsuzluklar arttı. Doğal afetler ve iklim değişikliği gibi faktörler, siyasi kararsızlık ve toplumsal değişimleri daha da karmaşık hale getirdi. Bazı araştırmacılar, Maya uygarlığının çöküşünün, sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda yaşanan uzun süreli kuraklık ve iklim değişikliği gibi doğal afetlerle birleştiğini savunuyorlar. Bu afetler, tarımsal üretimi azalttı ve dolayısıyla toplumsal istikrarsızlığın artmasına ve savaşların çoğalmasına yol açtı. Çevresel faktörler, göçler ve iç savaşlar, Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktör. Maya uygarlığının çöküşünde çevresel faktörlerin etkisi büyüktü. Bölgedeki yoğun ormanların tahrip olması, tarım alanlarının bozulması, su kaynaklarının tükenmesi, kuraklık, sel baskınları gibi çevresel sorunlar, toplumun gıda üretimini ve yaşam kalitesini olumsuz etkiledi. Bu sorunlar, göçleri tetikledi ve toplumsal yapıyı zayıflattı. Göçler, Maya uygarlığının çöküşüne neden olan bir başka faktördür. İklim değişiklikleri ve çevresel sorunlar nedeniyle bölgeye göç eden diğer toplumlar, Maya uygarlığının toplumsal yapısına etki etti. Farklı toplumların bir arada yaşaması, siyasi kararsızlığı artırdı ve toplumsal bütünlüğü zayıflattı. İç savaşlar, Maya uygarlığının çöküşüne etki eden faktörlerden biridir. Siyasi kararsızlık, güç mücadeleleri ve toplumsal değişimler, iç savaşların çıkmasına neden oldu. İç savaşlar, toplumsal bütünlüğü bozdu, toplumun güç mücadelesine odaklanmasına ve sonunda çöküşe neden oldu. Maya uygarlığının çöküşünde ekonomik faktörler de etkili oldu. Ticaret faaliyetleri, bölgedeki siyasi istikrarsızlık nedeniyle bozuldu. İktisadi faaliyetlerin gerilemesi, toplumun gelir kaynaklarını azalttı ve yaşam standardını düşürdü. Bu faktörler, toplumsal yapıyı ve siyasi istikrarı bozdu ve sonunda Maya uygarlığının çöküşüne neden oldu.
Maya uygarlığının çöküşü, tarihçiler arasında hala tartışmalı bir konu olmakla birlikte, belirli faktörlerin bir araya gelmesi sonucu gerçekleştiği düşünülmektedir. Doğal kaynakların aşırı kullanımı, bu faktörler arasında öne çıkan bir faktördür. Maya halkı, pirinç tarımı, ağaç kesimi ve madencilik gibi faaliyetleri yoğun bir şekilde yürüttü. Bu faaliyetler, ormanların tahrip olmasına, toprakların verimsiz hale gelmesine ve su kaynaklarının tükenmesine neden oldu. Bu kaynakların tükenmesi, çiftçilik, avcılık ve ticaret faaliyetlerinin zorlaşmasına ve sonunda Maya uygarlığının çöküşüne yol açtı. Siyasi kararsızlık ve toplumsal değişimler de Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktördür. Maya şehir devletleri, farklı dönemlerde çeşitli ittifaklar ve savaşlar yaşadılar. Bu süreçte siyasi kararsızlık, güç mücadeleleri ve iç savaşlar meydana geldi. Ayrıca nüfus artışı, sosyal yapıdaki değişimler ve doğal afetler de toplumsal değişimlere neden oldu. Bu faktörlerin birleşmesi, toplumun iç dinamiklerini bozdu ve sonunda çöküşe neden oldu. Çevresel faktörler, göçler ve iç savaşlar da Maya uygarlığının çöküşünde etkili bir faktördür. Maya uygarlığının yaşadığı bölgeler, doğal afetlere, kuraklığa, sel baskınlarına ve diğer çevresel sorunlara maruz kaldı. Ayrıca çevresel sorunlar, göçleri ve toplumsal çatışmaları tetikledi. Göçler, farklı toplumların bölgede yaşamasına neden oldu ve siyasi istikrarsızlığı artırdı. İç savaşlar, güç mücadelelerini tetikledi ve toplumsal birliği bozdu. Maya uygarlığının çöküşü, diğer uygarlıkların çöküşüyle benzerlik göstermektedir. İnsan faaliyetlerinin doğaya olan etkileri konusunda dikkat çeken bir örnektir. Çevresel faktörlerin, toplumsal değişimlerin ve siyasi istikrarsızlığın, tarihte ve günümüzde birçok uygarlığın çöküşünde etkili olduğu görülmektedir. Bu nedenle tarihin bu dersleri, insan faaliyetlerinin doğaya olan etkileri hakkında daha fazla farkındalık yaratmak ve çevre koruma çalışmalarını teşvik etmek için kullanılabilir. Maya uygarlığının çöküşü, doğal kaynakların aşırı kullanımı, siyasi kararsızlık, toplumsal değişimler, çevresel faktörler, göçler ve iç savaşlar gibi faktörlerin bir araya gelmesi sonucu gerçekleşti. Bu faktörlerin hangisinin daha etkili olduğu hala kesin olarak bilinmemekle birlikte, bu dersler, insan faaliyetlerinin doğaya olan etkileri konusunda daha fazla farkındalık yaratmak için kullanılabilir.
Maya uygarlığının çöküşü, tarihin ve günümüzün diğer uygarlıklarının çöküşüyle benzerlik göstermektedir ve insanların çevre koruma çalışmalarına daha fazla önem vermeleri gerektiğini göstermektedir.